Hedefleri olmalı insanın ve tohumlar atmalı hedeflerine dair. Tüm insanlığı kuşatacak hedefleri. Geleceği yeniden inşa etmek için zamanın ve mekanın emanetçiliğine dair büyük hedefleri olmalı. İçinde bulunduğu bilgi çağında kendisine emanet edilen gençleri kültür ve medeniyet genlerinden aldığı ilhamla hakikate ulaştıracak hedefleri olmalı. Zaman inancından ve köklerinden aldığı güçle ümmeti, milletini, dahası tüm dünya milletlerini çağın ötesine taşıyacak hedefleri olan nesiller yetiştirme zamanı. Batıkent Şehit Demet Sezen Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi 2014 tarihinde bu büyük hedefleri misyon edinerek atılan tohumlarla küçük bir binada başladı eğitim hayatına. Her geçen yıl hedeflerimizle beraber binamız da büyüdü. İçinde iyiliğe ve güzelliğe dair hedeflerin olduğu nice yeni fidanlar yetiştirmek için yeni binamıza taşındık umutlarımızla. Yenilikçi eğitim anlayışıyla geleceğe dair hedeflerine ulaşabilecekleri kampüs alanı ve merkezi konumumuzla sevgi ve ilgiyi kendine düstur edinen özverili idarecileri, öğretmenin bir sevda, bir gönül işi olduğunu gülen gözlerinde hissettiren öğretmenlerimizle, evlatlarınızı yaşadığı çağa göre yetiştirin diyen Hazreti Ali'nin öğreticiliğinde, asrın idraki söyletmeli İslam'ı diyen Akif'in izinde, Kur'an ve hadis dersleri vasıtasıyla evlatlarınıza manevi huzuru bir iklim gibi hissettirecek ortamlarda, ana binadan bağımsız farklı spor etkinliklerinin yapılacağı spor salonu ve pek çok programa imza atılacak konferans salonumuzla hedefimiz var bizim. Huzura vesile olacak, rikkate yol açacak, şevk verecek, hakikate işaret edecek bir hedefimiz. Batıkent Şehit Demet Sezen Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi eğitim faaliyetlerinin yanı sıra bir yandan temel Arapça ve aktif İngilizce eğitimiyle öğrencilerin dil gelişimini sağlarken bir yandan da spor, sanat ve kişisel gelişim faaliyetleriyle geleceğe dair sözü olan bireyler yetiştirmektedir.
Tüm öğretmenlerimiz bu düşüncelerle insanları yalanın, yanlışın bataklığına düşmekten koruyacak, rüzgara ve akıntıya kapılmadan atalarının emanetine sahip çıkacak, duygu ve düşünce dünyasını yeni ufuklara daima açık tutacak donanımda öğrenciler yetiştirmek için çalışmaktadır. Batıkent Şehit Demet Sezen Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak ilimde, sporda, sanatta büyük hedefleri olan, hakikati hayata aktarmak için hak ve hakikatle mayalanan, kendi ruh ikliminden aldığı güçle tüm dünyaya başarıyı yeniden tanımlayacak gençler yetiştirmektir hedefimiz. Zihnin penceresinin ve ilmin sınırlarının kitapların sevgisiyle açılacağı kütüphanemizle hedefimiz var bizim. Huzura vesile olacak, rikkate yol açacak, şevk verecek, hakikate işaret edecek bir hedefimiz. Okulun ikinci yuva olduğu sıcaklığını hissettirecek, üçer kişilik geniş odaları olan, bireysel çalışmanın yanı sıra toplu çalışma imkanı sağlayan alanları ve nezih bir yemekhaneyi içinde barındıran pansiyonumuzla hedefimiz var bizim. Huzura vesile olacak, rikkate yol açacak, şevk verecek, hakikate işaret edecek bir hedefimiz.